Arkadaşlar bu videomuzda ekonomik sürüş tekniklerinden bahsedeceğim. Ekonomik sürüş tekniği olarak aracın bakımının zamanında yapılması gerekir. Demek ki aracın bakımının zamanında yapmamız lazım. Aracın belli kilometrelerde bakımı, bakımı yapılması gerekiyor. Bu kilometreleri aşırmamamız lazım. Aşırı yükten kaçınacağız. Aracımızın trafik belgesindeki yük kapasitesi ne kadarsa o kadar yük yüklememiz lazım. Aşırı yükten kaçınmamız lazım. Uzun süre gereksiz yere motoru çalıştırmayacağız. Uzun süre gereksiz yere motoru çalıştırdığımız zaman aynı zamanda çevre kirliliğine neden olabileceğimiz gibi fazla miktarda yakıt yakmaya da neden olabiliriz. Motor devrine göre uygun viteste kullanacağız. Örneğin aracı birinci vitese takıp yetmiş seksen yapacak mı diye gaza basmayacağız. Motorumuzun devrine göre, aracımızın cinsine göre uygun viteste kullanacağız. Gereksiz yere port bagaj kullanmayacağız. Port bagaj kullandığımız takdirde rüzgarın etkisiyle aracın hızı kesilir ve yine yakıt sarfiyatımız artar. Aracın camlarını açık bırakmayacağız. Aracın camları açık vaziyette seyahat etmeyeceğiz. Camlar açık olduğu takdirde yine rüzgarın etkisiyle yakıt sarfiyatına neden olabilir. Klima kullanımına dikkat edeceğiz. Gereksiz yere klimamızı çalıştırmayacağız. Bu da yakıt sarfiyatına neden olabilir. Gidiş ve dönüş yollarını planlayacağız. Örneğin trafiği yoğun olan bir yola girdiğimiz zaman yakıt sarfiyatımız artar. Ona göre planımızı yapacağız. Gidiş ve dönüş yollarının planı, trafiği az olan yolları tercih edeceğiz. Kısa olan yolları tercih edeceğiz. Yüksek hızdan kaçınacağız. doksan kilometre üzerine çıktığımız zaman aracımız yine fazla miktarda yakıt yakmaya neden olabilir. Lastik hava basınçlarımız uygun olması gerekiyor. Lastik hava basıncı azsa fazla yakıt yakar. Lastikler kenarlardan aşınır, direksiyon zor döner. Aracımızın katalog değerinde lastik hava basıncı neyse o şekilde olması lazım. Yolcu memnuniyetinin sağlanması için alınacak tedbirler. Arkadaşlar yolcular bizim maaş aldığımız kişilerdir. Biz yolcu memnuniyetini ne kadar çok iyi sağlayabilecek olursak, müşteri memnuniyetini o şekilde işimizde uzun zaman çalışabiliriz. Ama yolcumuz memnun kalmazsa hem işimizden oluruz hem maaşımızdan oluruz. Yolculara karşı saygılı olmamız lazım, sabırlı olmamız gerekiyor, güler yüzlü olmamız gerekiyor. Ne kadar stresimiz varsa onu yolculara hissettirmememiz gerekiyor.